Merhaba arkadaşlar. Bugün korku videosu izleyeceğiz. Yani açıkçası bildiğimiz korku videosu. Hadi başlayalım. Hemen bir şey açayım.
Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Yağız Daşkın, mahallenizin en sevdiği YouTuber. Arkadaşlar, saçma sapan oyunlar serisi diye bir seri yapmayı düşünüyorum ve o oyundaki ilk oyunumuz Shrek'in otelinde 5 gece geçirmek. Arkadaşlar, daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Birazdan durun arkadaşlar, açacağım kamerayı.
Hazırsanız oyuna geçiyoruz. You are just another harmless customer. Just like
Durun, kamerayı açayım. Kamera. Durun. Arkadaşlar, benim bir arkadaşım var. Çocuk kamerayla dalga geçiyor. Küçültüyor, büyüyor. Mesela.
before you... Sen sıradan bir evsiz müşterisin diyor. 5 gün boyunca bu otelde konaklayacağız arkadaşlar.
Ben nereye bakıyorum?
Sayın Shrek abimizin otelinde.
Kendime bakınca gözüm buraya kayıyor.
Evet, birinci gece. Shrek'in tipi gayet komik. O filmlerden hatırladığımız o güzel suratı var ya, bizi karşılıyor her zamanki gibi. Konuşmak için E'ye basalım. Otelime geldiğin için teşekkür ederim. Nasıl yardımcı olabilirim? Bir oda alabilir miyim 5 günlük?
5.
İkinci katta müsait bir odamız var dedi. Tamam. Ne oluyor lan? Tekrar soru sorabiliyor muyuz? Evet.
Neyse. Arkadaşlar olmadı, durun.
Tamam. Tamam abi, kızma ya.
Biraz bekleyin.
Bir dakika lan, kapı sesi nasıl? Abi dur dur, geldiler la dur.
Geldiler ya, geldiler ya.
Tamam, boş oda. Ha bir dakika, şurada bir kapı var. Eşek burada, kafasını buraya koymuşlar. Eşeği de özledik ya. Ejderhayı hamile bırakan koca yürekli eşek. Tamam. Aa, kurabiye adam. Shrek'in fotoğrafı, kendi fotoğrafını koymuş. Otel gayet nezih ve güzel bir otel arkadaşlar. Odamıza gidelim. Sakin, relax bir gün geçirelim. Kapıyı da kapatalım. Shrek abi bizi rahatsız etmesin. Zaten Hakan yarın sesiyle eğer gelirse duyarız diye tahmin ediyorum.
Geldiler ya, geldiler ya.
<clears throat>
Tekrardan bir bütün kapıları kontrol ediyorum. Aa, bu kapı açık. Lavaboya gitmeye mi ihtiyacım var anlamadım ki. Diyeceğiz ki ya Shrek, bizim bir sıkıntımız var, gel bunu çöz ya. O kadar otel işletiyorsun. Tuvaletin nerede olduğunu sorduk. Kardeşim, tuvaletin nerede olduğunu söylesene. Tamam, tuvaletin yerini söyledi. Duvarlara işeme dedi. Kardeşim, biz senin gibi köyden gelmiş bir dev değiliz herhalde. Adab-ı muaşeret kurallarına hakimiz diye düşünüyorum. Tuvalet burası. Tuvaleti açtık. Dikkat, kaygan yer. Kapıyı kapatalım. Shrek abimiz bize sıkıntı çıkarmasın.
Kaygan yer. O sırada da kaygan yer deyip bizim okulda şey yapan.
Evet, şu an sifona basamıyoruz mu?
Şey, kaygan yer yazıyor bizim okulda.
Oğlum Shrek bizi sonra dövmesin ya. İyi.
Bizim sınıftakiler şey
Tamam.
Bizi kovalıyor.
Sinirli sinirli bize bakmaya devam ediyor. Evet, gayet ilk günü rahat rahat geçirdik yani arkadaşlar.
Ya düşüşleri Ronaldo'nun topa vuruşu gibi
Herhangi bir sıkıntı olmadı. Şimdi gideceğiz yatağımıza. Kapımızı kapatalım.
diye düşüyorlar.
Yatağımıza uyuduk. İlk gün gayet rahat ve güzel bir şekilde geçti.
Evet.
İkinci gün. Boom. Kardeşim biz niye kendi yatağımızda değil de Shrek'in yanında uyandık?
İkinci gün.
Aha, kurabiye adam burada. Kurabiye adamı çalıştırıyor herhalde. Yerleri falan siliyor. Güzel. Dün gece bayağı tuvaleti kirli bırakmışız. Kusura bakma, özür dileriz. O kadar artistik yaptık, tuvaleti kirletmişiz. Tuvaleti temizlememiz gerekiyormuş. Kardeşim burası bir otel ya. Burada hizmeti ben mi veriyorum sen mi Sayın Shrek? Ama tuvaletin kapısı kilitli. Abi tuvaletin kapısı kilitli, ne yapacağız? Doğru, kurabiye adamla konuşmamız lazım. Aa, aldık, tamam. Güzel. Tamam, kapatalım kapıyı. Şöyle tam. Tamam, tuvaletimizi temizliyoruz güzel bir şekilde.
<laughs>
Otel falan diyoruz eyvallah ama tamam, kapıyı açtık. Kurabiye adam ağlıyor mu? Ya da utanıyor mu bizden, anlamadım. Tamam, şimdi tekrar odamıza uyumaya gidiyoruz. Şu an gayet nezih bir şekilde otelimizde iyi bir müşteri olarak.
Aman ağlasın. Ağlasın ağlasın ağlasın.
Ananı! Oğlum korktum lan. O kimdi harbiden?
Ben korkmadım.
O kimdi abi?
Adamın geçiş.
Kapıyı açık bırakalım ya. Shrek gerekli durumu bizi kurtarabilir. Yani şimdi oraya bakmak istiyorum ama korkuyorum da aynı zamanda. Kilitli. Herhalde başka bir müşteriydi arkadaşlar. Ben hiç olayları karıştırmadan kendi yatağıma gidiyorum.
Tam acaba ağladığı için Shrek bizi öldürecek mi?
Hayda, uykulu hissetmiyormuş bizim reis. Ya kardeşim böyle bir otelde uyumayacaksan ne yapacaksın? Resimlere bakmam gerekiyor diye söylüyor. Tamam, gidelim o Shrek'in kendini çizdiği o efsanevi resme bakalım. Bir anda bir şey fırlamayacak değil mi? Abi. <gasps> Lan ne yaptın gerizekalı? Eyvah.
Yok.
Bir şey yapmam lazım. Run away, hide painting. Kaçalım mı diyor yoksa tekrar boyayalım mı? Tekrar boyayalım. Boyayalım değil, hide painting, tabloyu al demek. Tabloyu ne yapacağız? Vallahi Shrek'e götüremem. Oo ha tamam. Odamıza şey yaptık, güzel.
Kaçsaydın keşke.
Çalıyor. Oradaki kim?
Keşke kaçsaydın.
Nasıl yardımcı olabilirim Shrek Bey? Bir hapşırık duymuş reis. Ben bir şey duymadım abi. Ne hapşırığı duyacağım ki?
Kaçsaydın.
Emin misin? Evet abi eminim.
Kaçsaydın keşke.
Vallahi herhangi bir şey yok. Biz hapşırmadık.
Keşke kaçsaydın.
O zaman iyi geceler dedi. Tamam, gene güzel. İkinci gecemizi de güzel bir şekilde geçirdiğimizi düşünüyorum. Sürekli kurabiye adam konuşuyor. Kapılar hala. Aha, kapı açılmış. Oha, bar kısmı. Oha, kedi. Arkadaşlar kediyi görmüşken bak seni biriyle tanıştıracağım. Gel. Bak, el alemin kedisi ünlü. Shrek'in bile kedisi ünlü. Sen yiyip yatmak dışında herhangi bir şey yapmıyorsun yani. Çizmeli kediyle sohbetimizi gerçekleştirelim.
What should I eat? Ne yemek istiyorum? Vallahi şöyle güzel bir pizza olsa akardı be. Of. Adamın tipe baksana Allah aşkına ya. <laughs> Arkadaşımızın adı Carl'mış. Tanışıma memnun oldum Carl. Tamam, pizzamızı yiyelim. Pizzamızı yedik. Şöyle güzel bir içecek olsa vallahi ne akardı be.
Adam 3 yıldır yemek yemiyormuş.
Tamam. Yemeğimizi yedik. Karnımızı doyurduk. Tamam, ben tekrar uyumaya gidiyorum. Karnımızı doyurduk. Tamam, uyuduk. Dördüncü günümüze de geldik.
Doğru doğru.
Arkadaşlar oyun böyleyse boşu boşuna oynuyoruz yani.
Yemek yiyoruz.
Herhangi bir sıkıntı görmedim şu ana kadar.
Bir his basıyor.
Kapımızı açtık.
Doğru. Ya reklam çıkıyor ya. Geldim.
Şu ana kadar. Kapımızı açtık. Dur tekrar bir Shrek'e uğrayalım. Shrek nerede lan? Tamam, başlıyoruz. Shrek nerede abi?
Tamam, başlıyoruz.
Tuvalette mi? Oğlum kedi falan nereye gitti? Hadi benim kedim buralarda da. <laughs> Anladınız mı? <laughs> Tamam, tuvalete girmeye gerek yok. Tuvaletin kapısını kapatalım. Shrek abimiz bize kızmasın. Burada kutular var. Kapı zaten kilitli. Tamam, herhangi bir sıkıntı yok diye hissediyorum. Kendi odamıza çıkıyoruz. Ananı... Eyvah. Lan o senin... Evet, üzerine hapşırdım. Çok özür dilerim ya. Yeterince sorun yaşadım. Bunun için bana ödeme yapman lazım diyor sanırım.
Hayır de.
Aşağıdaki kutuları sanırım yukarı getir dedi. Ben de okeyledim. Şimdi aşağıya gidiyoruz. Kutuları almaya. Kapıyı kapatmama gerek var mı? Aa, böyle teker teker kutuları mı taşıyacaksın bizi? Allah'ım ya Rabbim ya. Tamam, sıkıntı yok. Biz hamal insanlarız. Shrek yani biraz buraya koyacağız sanırım. Arkadaşlar bu bıçaklar şaka mı? Yani onlar bizim bir yerimize girmesin de Sayın Shrek Bey hemen hızlı hızlı o kutuları da alalım da. Ne yapıyorsun Carl? Yardıma ihtiyacın var mı? Kutuları yukarı taşıman gerçekten benim için iyi olurdu. Carl da aldı bir kutuyu, biz de aldık. Carl iyi adammış lan, sevdim vallahi bak. Biraz tipsiz de olsa da yapacak bir şey yok. Ama dikkatli ol Shrek lan, yavaş çarpma bana. Tamam. Her seferinde Hakan Yar'ın sesini duyuyormuşum gibi oluyor. İyi çocuk, şimdi sen uyumaya gidebilirsin. Teşekkür ederim. Çekilirsen geçeceğiz dayı, çekilsene be birader. <laughs> Kafasına bak.
<laughs>
Abi vallahi gece rüyama gireceksin. Şu kafayı düzelt de. Kafaya bak abi, tamam özür dilerim.
Kafası şöyle.
Vallahi yatmaya gidiyorum.
Şu anda vücudun sabit kası şöyle düşünün.
Tamam, 5. gecemizi de atlattık. Gece. Eyvah. Başlıyoruz. Korku dolu anlar başlıyor gibi hissediyorum. Oğlum Carl'a bir şey mi oldu yoksa?
Hayır.
<gasps> Oh! Niye bu kadar şaşırdıysam Carl ölmüş.
Evet, hadi bakalım. Gel çık işin içinden.
Ben sanki komik işler var diye gülüyorum.
Carl. Kardeşim. Allah'ım ya Rabbim ya.
Tipsiz kar öldü.
Çok moralim bozuldu. Ananı sikeyim. Of.
Şaka yaptım.
Ya hiç beklemiyordum, yemin ederim hiç beklemiyordum ya.
Cidden ben şaka yaptım.
Allah belanı versin. Nerede uyandık lan biz?
Orada jumpscare çıkacağını biliyordum.
Rüya mıymış o? Ne oluyor?
Ne yapıyor lan?
İçeceğimizi aldık. Ne içeceğin adı ne ama? Shrek Juice mu? Shrek'in içeceğini de aldık. Mal gibi. Çok güzel. Güçlü hissediyorum. Oğlum Shrek'e falan dönüşmeyeceğiz değil mi lan? Güçlü falan hissetmeyi boş ver abiciğim şimdi.
Sen niye ölmedin? Sana niye bıçak saplamadı? Shrek? Çok az kum taşıdığı için mi öldürdü?
Fazla içemeyiz diyor. Daha fazla içmek ister misin? Yok abi ben korkarım ya. Bak yine... Lan Carl ölmedin mi? Al enerji içeceği verelim sana diyor. Tamam. O ses neydi? Lan! Allah'ım ya Rabbim ya. Neyi yanlış yapıyorum abi?
Öldüm. Korkmadım. Ben korkutamazsınız.
Demek ki enerji içeceğinden biraz fazla içmemiz lazım. Anladım. Benim oyun bilgisi şaka mı ya? Tamam. Enerji içeceğini içtik. Güçlü hissedeceğiz kendimizi. Böyle bir anda güçleniyoruz.
Arkadaşlar bunlar da yakında bir tane Roblox videosu var kas yapma oyunundan.
1453 Harun abi gibi. Yok, daha fazla içmek istemiyorum.
Ben oyunda bayağı bir geliştim.
Daha fazla içmek istemiyorum.
İkinci haritaya yatağa geçerim.
Take one. Bir tane al fakat daha fazla içme. Tamam. Burayı yamulttuk her zamanki gibi. Tamam. Aniden yine karşımıza bir şey çıkarsa. Ne oluyor şu an?
Ne yapıyor?
Kendimizi zayıf hissettik. Carl burada. Hayır, Carl'a enerji içeceği verme işte.
Kare niye açıyorsun?
Gene karşımıza bir şey çıkacak. Bak gene geliyor. Kaç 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 kaç. Ya ne oluyor? Abi hızlı koşsana ya. La dur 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 dur. Kaç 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 kaç. Aha.
Edit yapmadı oraya.
Tamam.
Küstüm. <laughs> Oraya edit yapmadı.
Allah kahretsin. Ha tamam bir dakika. Direkt abi geldi. Abi gözünün yağını yiyeyim. Bir şey yapmadık biz. Vallahi billahi bak.
VS başlıyor.
Aha. Giga Chat geldi lan. Bu Carl ona enerji içeceği verdik diye bizi kurtarmaya geldi. İşte iyilik yapın arkadaşlar. Karşılığını görün. Shrek mi yoksa Carl mı?
Kar kazanır.
Efsanevi dövüş birazdan başlayacak.
Kar kazanır.
Bahisleri görelim. Oha Shrek bazuka çıkardı, Carl eliyle tuttu. Lan ne kadar heyecanlanıyorum bir de bunları anlatırken.
O sırada kar.
Of! Daha fazla böyle oyun videosu gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, like atmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Gerçekten çok garip bir oyundu ya. Nereye vardı acaba? Şu an Shrek'in otelini patlattık. Carl
Evet arkadaşlar, çok iyi videodu. Vallahi ben çok eğlendim. Siz de eğlendiyseniz like atın, abone olun işte. Belli zaten. Eğlendiyseniz bunları yapmanız yeterli arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.